İsmail Saymaz e, Jaguar'ın kuyruğunu tuttu, bırakmıyor. Şimdi bir ilginç bir şey var. Ruhsar Pekcan, e, görevden alınan, apar topar görevden alınan eski Ticaret Bakanı ile ilgili bir e, şey yayınlamıştı. E, bir ihbar yayınlamıştı. Gümrükler Genel Müdürlüğü Özel Bürosu Emine Erdoğan'ın yakınıyım diye iki bin on altı yılında böyle bir şey olabilir diye şey yapmıştı. E, ve ondan iki, yirmi ay sonra da sekiz Temmuz iki bin on sekizde Ticaret Bakanlığı'na atanmıştı. Şimdi çok, çok ilginç tabii bir şey var. Ee, bir WhatsApp mesajını yayınlıyor İsmail burada. Bu WhatsApp mesajında dönemin Emine Erdoğan'ın özel kalem müdürü Sema Silkin Ün'ü, Ün bu mesajı atmış. Mesajı atıyor. Mesajı attığı e, eski Ticaret Bakanı'nın e, özel kalemi diyor ki Bülent Bey merhaba. Ruhsar Pekcan isminde bir iş kadının hanımefendinin adını kullanarak gümrükten vergisiz mal geçirme teşebbüsü olduğuna dair bir ihbar aldık. Kendisiyle herhangi bir hukukumuz söz konusu değildir. Olsa da böyle bir yanlışa vesile olmayız. Bazen alt kademelere inandırıyorlar kendilerini böyle insanlar, bilginiz olsun. Oradan da deniyor ki şey merhabalar Sema Hanım, konu anlaşılmıştır. Teşekkürler, hayırlı geceler. Yani düşün yani o Emine Hanım, anlaşılan bu Emine Hanım'ın kulağına gidiyor. Yani eski Ticaret Bakanı'nın Ticaret Bakanı olmadan önce Emine Erdoğan'ın adını kullanacağı meselesi. Emine Erdoğan hanımefendi diyor ki ya uyarın diyor, yani bizimle alakası yok böyle bir şey yani. Olsa da biz izin vermeyiz de böyle bir şey bizimle alakası yok diyor. Onun üzerine o dönemki özel kalem müdürü bunu o dönemin Ticaret Bakanı'nın özel kalemine atıyor. Bakın dikkat edin diyor. Sonra bu resmi bir yazıyla Ticaret Bakanlığı'nda gümrüklere gönderiliyor. Sonra da bu isim Ticaret Bakanı oluyor. Peki bu yazıyı gönderen, bence daha da yani olay o kadar ilginç ki, bu yazıyı gönderen isim kim? O da şu anda yani aralar bozuluyor. Emine Hanım'ın özel kaleminden ayrılıyor ve de Gelecek Partisi'nin ikinci ismi oluyor sanırım şu anda. Durun orayı tam bulayım. Gelecek Partisi'nde, yani Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'nun partisindeki ikinci isim oluyor Sema Silkin. Ve de diyor ki ben diyor eski, İsmail arıyor. Diyor ki ya diyor siz diyor böyle bir şey var mı? Aa diyor ben diyor eski mesajlarımı silerken gördüm ki böyle bir mesaj atmışım. <laughs> Pardon. Ee, Sema Hanım ama bunu da gidip Ahmet Davutoğlu'na söylemiyor. <laughs> Kime söylüyor? İsmail'e söylüyor. <laughs> Abi Sema Hanım söylesenize, siyasetin içindesiniz. Ya Ahmet Bey bakın böyle bir şey buldum ben. Ticaret Bakanı ile ilgili.
Niye demiyor da İsmail'e söylüyor? Yani İsmail, yani İsmail'e söylemesi kötü bir şey. İsmail'in başarısı bu gazeteci olarak baktığı zaman. İsmail iyi iş yapıyor ama tuhaf bir durum var ortada yani. Hani Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Ya Sema Silkin Ün niye çıkıp mesela Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak ben zamanında Emine Hanım'ın yanındaydım. Böyle bir yolsuzluk ihbarı geldi. Ben de gittim zamanın Ticaret Bakanı'nın özel kalemine, hatta bakın bu mesajı attım diye göstermiyor. Orasını bilmiyoruz. E siyaset değil mi abi? Al işte Ahmet Bey, bundan daha iyi gol mü olur yani? Ahmet Bey şimdi Sema Hanım şöyle bir önünü açsa Ahmet Bey doksana takacak golü yani. Tak diye köşeye gidecek şu anda gol. Ama öyle olmuyor. Nasıl oluyor? İsmail <laughs> devreye giriyor. İsmail diyor ki ya bu nereden geldi? Adam silerken çıktı diyor falan. Neyse ama olayı şey yap. Bu şimdi yan meselesi. Hikayenin asıl mesele yani hani Ruhsar Pekcan hakkında böyle bir ihbar gelmesi. Sonra da bakanlar devir teslim töreni yapıyorlar, el sıkışıyorlar. <laughs> Ruhsar, Ruhsar Hanım bir öptü. Evet, bir ihbar vardı, hatırlıyor musunuz? O bendim. Selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm selam, eyvallah. Ve de ben hala bakıyorum. Ee, hala şey. Ha bu arada Sema Hanım'ı da şey yapmayalım. Sema Hanım kim? Aktrollerin başı olan vardı hani sağlam idare, sağlam irade denen satılık irade biliyorsunuz. Taha Ün diye bir adam var. Satılık irade yani. Bir dönem bütün trollerin başıydı. Hatta Erdoğan bizzat nikahına gitmişti hatırlarsanız. O dönem tabii Taha Ün böyle bizleri tehdit ederdi, gazetecileri. Akşamleyin arar, sızdırır, bilmem ne, satır koyar falan yani. Ama devir değişti tabii. E buyurun abi yapsanıza yani. Niye siz bunu gazeteciye söylüyorsunuz? Madem bu kadar bu olayların içindesiniz. Söylesenize Ahmet Davutoğlu'na. Ahmet Bey böyle büyük bir yolsuzluk var. Yani normalde e, şeye gidecek bir yolsuzluğun ucu, ucu burası yani. Hani şimdi ortaya çıkan şeylere de baktığınız zaman. <laughs> Çok tuhaf burası yani. O neyse hadi orası değil. Oraya odaklanmayalım. Tamam. Orası, orayı bırakalım. Orada başka bir şey var anladığımız kadarıyla. Başka bir endişe mi, korku mu? Nedir? Etik mi? Ya etik değerler hani ya biz ya kardeşim biz zamanında işte Emine Hanım'ın özel kalemi olarak çalıştık. E ben şimdi bunu açıklarsam ayıp olur mu diyorlar. Demiyorlar, açıklıyorlar. <laughs> O da tuhaf yani. Yani çok tuhaf bir e, durum var orada ama yani bu konuyla ilgili muhalefetin görmezden, duymazdan gelmesi de bence apayrı bir vakai adiye. Vakai adiye midir? Öyle midir Fatih? Yani sıradan vaka. Çünkü hiçbir şey görmüyor. Varsa yoksa ey Erdoğan, ey Burdoğan, ey Erdoğan, ey Erdoğan, ey... Abi siyaset dediğin nedir işte al. Daha ne yapsın İsmail? Hay Allah'ım ya.